Herkese merhaba, ben Şenol. ARK Play as a Dino'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen başta tekrardan tekrardan söyleyeyim. Ayın 12'sinde, 12 değil mi? Bak kafamı da karıştırıyorsun. 12'sinde yeni DLC çıkıyor. Onun için bu araya bir şey sokmayız artık dedim yani. Bir iki bölüm daha bundan çeker. O araya başka oyunlar belki sokar. Ondan sonra ayın 12-13'ü neyse artık çıkarsa inşallah. O arada da yeni haritaya, yeni DLC'ye başlarız dedim. Onun dışında buradaki hayvanlar dışındaki, görüyorsunuz hayvanlar değil mi? İstiyorsanız videoyu durdurabilirsiniz. Başka hayvanları söyleyenler falan var. Bir şey oynamayı planlamıyorum çünkü orası bug'lıymış. Form şeyine falan baktım ben. Kendi de söylüyor zaten. Direkt oyun uyarıyor arkadaş diyor, burası sıçar diyor yani. Hani orayı oynamayı planlamıyorum. Buradan kafama göre takılıyorum. Uzun lafın kısası bu. Hayırlısı. Çok da kibar anlattım bak. Yani başka şekilde anlatasım vardı da. Frenledim. Artık bunu da yapalım. Ne yapalım biliyor musun? Bu Region 1 neresi oluyor? Dur bakayım şöyle white desek. Tamamı bu. Şöyle bir brown olur bence. Değil mi? Olur, olur. Region 2 neresi? Böyle white yapınca çok bariz belli oluyor. White. Biraz yaşlı olsun bu. Şimdi ben neredeyse 37'yi buldum. Haziran 8 doğum günüm, 37 dolduruyorum. Yani onun için buna abi diyeceğime göre ki ismini şöyle yazayım da hani doğal olarak. Abi diyeceğime göre en kötü bir 10 küsur yaş benden büyük olsa temiz <laughs> 50'si var yani bunun. Beyazlar doğaldır. Bu neresi? Yellow yapsam wey. Black wey. Politikacılar gibi soruyorlar. Bigfoot da light. Heh, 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 heh. Oldu bence be. Yakışıklı Osman abim be. Yakışıklı abim be. Ne döndüm be. Biraz yaklaştır. Hop. Yanlış tarafa mı gidiyoruz? Aha da The Osman. Harita Valguera'yı seçtim galiba. Onu mu seçeyim, bunu mu seçeyim? Random. Her birinde başka haritada oynadım ha. Bence tamamız. Create New Dino. Crash yemeyiz inşallah. Her seferinde de ufak bir tırsıyorum. Vallahi crash yedim. Hay ağzıma. Ulan ahınız tuttu değil mi? Vallahi billahi 5 ayrı haritada da yemedi abi. Hoş bunda da crash yerse zaten büyük ihtimalle bu videoyu izlemiyor olacaksın. <laughs> Bana öyle geliyor. Beaver da vardı aklımda. Öyle nereden geldiyse buna da ne yapacağız biliyor musunuz? Standart geyiktir. <laughs> Espri, espri, kaçın espri. Önce karakteriniz yok. Ya ne karakter var bilmiyorum ki, yok edilsin ya. Yok abi. Osman abiye karşılar. Allah. Herkes Osman abiye karşı. Ben anlamadım. Fıtık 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 fıtık. Merhaba.
Herkes Osman abiye karşı. Bunda da milyon milyar şeyler var. Allah. Bunu merak ediyordum özellikle. Kunduz Barajı. Beaver Home. Herbivore Storage. Bunu yalan da bu. Bu ne bu? Protect you Protectors. Duvar yapıyorsun. Onu merak ediyorum. Yani hayvanın kendisinden ziyade craft'ı. Öyle diyeyim. Oy. Güzel gidiyor. Tamam. Tamamız. Kenarlarında yaşayacağız biz. Kaç levelsin dayı sen? Hoş yani seni de ne yapayım ben? Şuna bakalım. Hop. Bunlardan deri değil de şey çıkıyordu. Hiçbir şey çıkmıyor kardeşim. Sen kaç levelsin abicim? 25 olur. Tükürme tükürme tükürme. Gidelim hadi buradan. Sen kaç levelsin? Beni mi çalacaksın lan? Koca götlü Beaver'ım ben. Justin Bieber. Staminam da bitti. Aa ne istiyor lan? Bu et almıyor ki bu. Ne istiyor bu? Lipodun saman. <laughs> Ya bas git. Hadi hadi yakalasana yakalasana. Yani teknik olarak çok bir şey öldürmeme gerek yok. İşimiz bizim odunla. Neredeyim ben ya? Görme de görmüyorum. Ha level için lazım tabii. Gel bakayım buraya. O yalan olur o. Ne oldu? Staminam yok. 180 staminadan bir şey kalmaz tabii. Çok doğaldır o. Lif. Lif'i. Nasıl alacağım ki lifi ben? Ha alıyor alıyor. Bu otlar bir lanet otlar. Bu otlar bayağı lanet. Ve tam ortasından toparlayabiliyorsun. Böyle manyak gibi dev gibi ot koymuşlar. Sadece ve sadece ortadan. Şu ana kadarki ilk otoburumuz mu bizim? Değil mi? Hep etobur aldık lan. O geldi şimdi aklıma. Bu haritada şimdi kafamda da yer yok ya. Ben de Osman abi vardı aklımda. Buluruz ama bir yer ya. Bunun şeyi de büyük ama ya. Buradan şurası sanki güzel gibi ya. Dur bakayım. Justin Bieber. Hadi bakayım. Rengi de ne biçim random attım. Aa, çok güzel gidiyor harbiden ha. Orada belki find the neydi lan? Find the kadın to mate ha? Ne dersin Justin? Gidelim. Anam peşimden ne geliyor? Tipe bak tipe. Tipe bak. Geronimo. Gelme oğlum. Bas git. Heh, git ona saldır. Tipi kes ya. Oğlum ben ne yapıyorum ben? Oradan oraya mı gittim o kadar zamanda? Staminam bitti lan benim. Oo, köpek balıkları geliyor şimdi peşimde. Su da hiç iyi değil. Yani su da baya baya sıkıntılı. You must learn this engram mı? Taşak mı geçiyorsun abi? O ne demek lan? Level istiyordur belki.
1K aynen. Tahmin ediyorum. Seni dövemem ama dövermiş gibi yaparım. Adamın içinden geçti. Uza uza oğlum uza. Adamın içinden geçti içinden. Ben nereye gidiyorum şu an? Galiba doğru gidiyorum. Ha, videonun başı normalde hani sıfırdan başlamak lazımdı da hem Osman abiyi de kısacası göstermiş olurum açılamadığını. Hani olmazsa olmaz gibi bir şeydi çünkü bizde o. Allah. En azından bak cidden 5 haritada denedim. Aynı haritada 2-3 defa da denedim falan. Sürekli crash verdi. Sadece Osman abi de crash verdi. Aynı haritada başka şey açtım bu arada, açılıyor. Sadece Osman abi açılmıyor abi. Ya bir de öbür şeylerden açın diyorsunuz. Ulan ben o listenin dışına çıkar mıyım ya? Akıl var, mantık var. Mümkünatı yok, çıkmam. Stamina'nın dolma hızını kes ya. Bu kadar olduğundan. Oraya biraz verelim biz. Aslında adaya da bir şeyler olabilir de yok ya, saçma olur. Lan Beaver için ne haritalar vardı? Bula bula burayı mı bulduk harbiden ya? Yok biraz daha derine gideyim ama tabii. Bir tık. Aa! Hey! Böyle bir şey de yapabilirim aslında. Yapabiliyor muyum ben şu anda bunu? Hala yapamıyorum. You must learn engram. What the Ne diyorsun hocam sen? Yani level de yazmıyorsun. Ne engramı ya? Abi 21 levelim. Bunu yapabiliyorum. Beaver Home. Dur bakayım. Şundan hemen birkaç tane yontayım şuraya. Etrafı temizle. Alan gözüksün. Tabii deli gibi ağırlaştım. Bas bas. Ver şuna biraz stamina ver ya. Amele hayvanı bulduk. Şu arkaya birkaç tane diz. Aa, bir tane beaver var orada. Ney benim bu kadar ağır ya? Abi şu meyvelerin bir kısmını at. Hepsini yiyecek değiliz. Şu 40 ağırlık yapıyor. Ya odun alırım, sıkıntı değil ya. Hiç problem değil yani, odun milyon milyar. Saman Dingleberry'si mi? Hey. Ağırlığa vermek istemiyorum ya. Ne kadar ağırlık? 12 ver. Vermesem de olurmuş. Neyse ben orada beaver'ları görüyorum abi. Harbi mekanı. Oha, kaç tane hem de. Kardeşlerim. Hemen şuraya artistimi yapayım. Bam. Oh. Tabii bir tane yeter mi? Yetmez. Burayı dolduracağız. Bir miktar.
Şöyle koysam bu benim girebileceğim bir şey oluyormuş demek ki. Onu da fark etmemiştim. Burada balık malık var. Yeni fark ettim ha. Neyse arkadaki dekor amaçlı zaten. Çok takılmayın ona. Önü biraz açık bırakırım. Dur kardeşim dur dur dur. Dön. Oğlum suda değiliz artık, gaza gelme ya. Lan bir dur ya. Suya girdi mi felaket hızlı gidiyor. Bu da dekor olabilir şöyle. İki oda bir salon. Yok ya şu öne asıl bir tane böyle sağlam koyalım. Ağzı neresi? Diğer tarafı. Yani tepeden doğru mu koymak gerekiyor? Çıkabilirsek oraya. Na böyle. Aman düşme araya düşme gözünün yağını yiyeyim. Heh. Aynen burası. Hey. Gerisi dekor. Duvarı yapmanın yolunu bulmam lazım abi benim. Ayıptır. Vallahi ayıptır. Hiç yakışmaz yani bize. Onun dışında şunlardan da birkaç tane yapayım. Nerede oğlum? Engram yok. Çıldırtma adamı. Engram ne abi? Engram nedir yani? Yapılar. Ne? Yok ki buralarda bir şey yok ya. Ya en kötü ben hallederim onu ya. Onu yapacağım yani. Tüm engramları açmaç bir şey yaparız. Neydi? Open all engram mı? Öyle bir zavazingoydu o. Saman toplama tuşu yok muydu bunun? Sağ tuş falan. Ha yok, o meyve topluyor. C yok, X yok, CTRL yok. Değil mi? Sağ tuş. Hiçbir bok toplamıyor. <laughs> Sağ tuş hiçbir şey yapmıyor. Olur. Ben biraz içimden stamina geçiyor ama neyse biraz da adam dövebilelim ya. İlk başta bir şanslı hanımı bir seçelim. En azından ilk hanımı. Find a kadın. Aa. Find a kadın. Yes. Kaç levelsin? 15 bin. Deme ya. Ha, burada başka vardı ya. Ha, şu aşağıda var bir tane. Yani 15'ten yukarıdasındır be. Neyse sen? 50. Oğlum iki erkek bir dişi misiniz siz burada? Yukarıda da var bir tane. Şuraya bir tane. Buraya çıkan neydi? Buraya bir tane çıktı lan şimdi. Ha şurada. Şaka yapıyorsun. 3 erkek bir dişi. Süper. Vallahi süper. Oğlum dönsen Allah. Geri geri gel. Geri geri gel anasını satayım. Geri geri gel ya. Ben 83 vuruyorum, adam 84 vuruyor ya. Ne yapayım abi, çıkamıyorum. Oğlum beni dövüyorlar bunlar. 122 mi vuruyor bu? Bu niye 122 vuruyor?
O dişi saldırmıyor değil mi bana? Düşme, düşme, düşme. Allah rızası için düşme. Shift'e bastım mı yardırıyor. Ağzını burnumu kırdılar. Hemen de sinirleri geçti yalnız. Ha bu kasa muhabbeti de bunların böyle abi. Böyle mantar, kütük, içinde beriler, mısır falan filan. Tatlı yapmışlar da işte bir de açılabileydi. Açılmadığı için kullanamıyoruz. Neyse sağlık olsun. Bence o salak orada kilitlendi ha. Bana öyle geliyor. Abi bence 15'te o zaman biz işe başlayalım. Ne yapalım? Başka çare yok. Bu 15'e 15 mi? Aynen. Ne yapayım yani? 15'te başlayayım abi. Kenarda dursun, daha doğuracak, o büyüyecek. Oho ölme işim ölme. İşi var. Değil mi? Hamilesin şu anda. Yes. Yumurta mı bıraktı o? Öyle bir şey yok. Mu? Tamam. Tamam bu işte ya. Hadi yürü. Yürü kız. Hanım gelsene, gel gel. Bak. Ama gelmezsen ben bayılırım ya. Hadi. Ne olur. <laughs> Hadi gel gidelim. Hadi senin evini göstereyim kız. Gel. Gel canım gel. Allah'ım Justin Bieber'ın evi. 3+1 oldu bu arada. Artistik yapmak gibi. Ulan dönemiyoruz ki abi. Dönemiyoruz oraya, giremiyoruz yani. Gelebileceğim mi lan buraya? Hiç sanmıyorum. Hiç inancım yok, sıfır. Buraya girerse çıkmasın buradan da hiç inancım yok, sıfır yani. Neyse en kötü dışarıda durur. Sıkıntı yok. Ben buraya bunu sokamam, ben zor giriyorum lan. O bence orada hapis. Hanımı kaybettik selamünaleyküm değil mi? Vallahi billahi bunları alma alamıyorsun. Bunları yıkma. Aa yıkabiliyorsun. Olur. Tamam tamam özgürsün hadi canım. Gel böyle burada dur, sıkıntı yok sıkıntı yok. Sen dur burada, ben gideyim biraz level kasayım. Kaç? Ya sol aşağıda gösteriyor zaten, sıkıntı yok. Bugün pek kısmetli bir gün değil ya. Give Engrams. Bu arada merak eden varsa ona da baktım, unutmuştum ben. Engramların hepsini açıyor. Hiç uğraşma bak tek tek açmayla falan. Single oynayan için.
<laughs> Böyle bir engram yok abi. Engram diye bir şey yok ki yani. Bunun ben çözemedim ya mantığı. Anlamadım. Yok yani. Kafa basmıyor şu anda benim. Niye böyle bir şey yapıyor? Hiç çözemedim. Yani give engrams abi işte. I don't understand. Öncelikle şunu açıklıkla söyleyebilirim ki bu arkadaş bir daha çiftleşmez. İkincisi uyuma olayı bak burada işe yarıyor. Neden dersen et yediremiyorsun sonuçta abi. Dayağı yedi mi? Yedi mi yamuluyor. Anam ne güzel pırtlattı lan onu. Ne yapıyorsun lan pinç? Demek. Allah'ım sesi tam arkadaşın şeyine kuçusuna benziyor. <laughs> Geçen videosunu çektim Şenol Kılıç kanalında. <laughs> Yavruları var 5 tane. Hepsini yakalamaya çalışıyor. Hepsini aynı sesi yaparak durdurmaya çalışıyor yavruları. Sağa sola koşturuyorlar manyak gibi. Böyle bir buçuk aylık falan. 2 aylık olmak üzereler. Deli gibi sağa sola koşturuyorlar. Yumuldum alayına. Ha, yeni çiftleşme muhabbeti geri sarmaya başladı. Veyahut da daha yeni gram oynadı. Yok yok, iniyor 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 iniyor. 15 level pırtladı. Ya olur o kadar, sıkıntı değil. Ben oldum 96, Allah ne verdiyse. Ama abi bunda da engram açamıyoruz sonuç olarak. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani ah, you must learn this engram before crafting it. Abi nereden ama yani? Canım güzel kardeşim nereden? Allah rızası için. De bana onu ya. Setting play as a dino. Engramları kapat falan gibi bir şey yok mu burada? Yok mu öyle bir şey? Valla ben göremedim. Yok öyle bir şey. Ya ciddi ciddi şunu oynuyorum. Şunu bana yaptırtmayacaksın ha. Vallahi ayıp sana. Vallahi çok ayıp sana. Çok. Bunlardan dişi geldi mi lan, yeni dişi? Yeni dişi var mı yeni dişi? Oo, 95 dişi var. Ben buraya doğru yanaşayım. Ne yapacaksam sürüyü. Hemen de yenisi katılmış lan. 95 dişi. Tamam 2 tane. Garibim çok üzüntülü değil mi ya? Yavrum ne oldu? Kendine yapamıyor musun Beaver Dem? Canım benim. Çok da kötü rengim var ya. Acayip gözüktü burada. Bilmiyorum niye. Evet, barajı yapamayan Beaver kafayı. Yalnız bayağı sürüyormuş bu. Bilmiyorum yetişir mi? Bayağıdır burada. Kaç tane yaptım bilmiyorum. Saymayla bitmez herhalde. 50 tanesi vardır. Bunların hepsi depo. Çok malzeme istediği de yok da işte. Yerleştirmesi özellikle su kısmında biraz sıkıntı oluyor.
Her yere doldurdum. Lan var ya ne depo alanı var. Burası bildiğin liman olur ha. Ama maalesef limanın arkasına dalga kıran koyamıyoruz diyeyim. Ne diyeyim yani. Şaka gibi ya. Ben buna bir internetten ufak bir araştırayım diyeceğim de yok yani. Bu modla alakalı herhangi bir şey de bulamadım ben internette. Hayırlısı. Hayırlısı. Yani bizim gencin hali. Bulamanın yani gençliği mi kalmış? Büyüm. <laughs> Kocaman adam olmuş ya. Oğlum şuna şuna. Heh şükür. Gelin bakayım ahali. Şöyle dönelim. Şöyle gelin de. Ulan hadi bakayım girebilen olacak mı? Hiç sanmıyorum. Yalan oğlum, buraya giremez bunlar. Mümkünatı yok, giremez bunlar buraya. Yine avel avel bir yerlere girerler bak bak. Tam da sıkışmalık mekanlar. Dön kız dön. Dön. Çocuğumuz. O mu çocuğumuz? O mu ana? Emin de değilim. İkisi de birbirine çok benziyor. Aa o gitti. Aa vallahi gitti. Hadi biz de gidelim gel ya. Üçlü dolanalım ne yapalım. Bugün kısmetsiz günümüz diyelim. Gelin bakayım fıtı fıtı. Tiplere bak. Beaver ailesi. Bunu bir tık kalabalıklaştırmak lazım ama. Sen hanım alsam çocuk doğursa onun büyümesi 20 dakika falan. Oo, videoyu açalı bir saat olmuş. Yani bunları kendi haline bıraksam bunlar acaba bir şeyler yaparlar mı? Hiç sanmıyorum. Yani çocuk şu arkamdaki çocuk değil mi ya? Yok. Ha arkamdaki çocuk tabii 60 level olan çocuk. 15 levelle ana çocuk çizgiyi benden almış, rengi anadan almış. Öyle olmuş direkt. Ya, öyle dolaşma falan da açamıyorum ki abi. Öyle bir şey yok yani. Maalesef. Gelin bakayım suya. Tamam burada dur. Tamam, orada dur. Allah'ım nasıl kaldılar? Evet. Suda değilsiniz ama şu an uçuyorsunuz siz. Bu bayağı kısa bölüm olur. Yani ben 2 saat oynarım. <laughs> 15 dakika anca çıkar bundan. Ya bu manyaklıklar bana mı denk geliyor? Anlam veremedim ya. En az 5 tane Beaver videosu var. Millet de çekmiş. Yani. Bu arada bütün Beaver'lar nereye gitti? Eceleriyle göçtüler. Yapacak bir şey yok. Oğlum burada şeyler vardı. Bayağı takıldım. Videolara bakıyorum ya. İlla bulacağım diye de yok yani. Yok baba. Yok bildiğin yok. You must learn. <laughs> Hani forumlarda böyle bir sorun da yok. Milletin videosunda öyle bir şey de yok. Cayır cayır Beaver demleri koyuyorlar. Biz koyamıyorsak kaç level kardeşim? Lan yürü git. 85-95 bir şeyler vardı burada ya. Allah Allah. Arkadaş ben sizden böyle bir Beaver Dam falan görsem, ne bileyim bir tanesini yıksam falan. Öyle bir şey midir acaba? Ne diyorsunuz? Kaç 15 taşak mı geçiyorsunuz abi? Hani kalkmıyorken 95'ler dolanıyor, 10. 15'e mi düşüyor? Nedir bu yani? Bu nasıl bir götlüktür ya? Yok ama etrafta Beaver Dam de yok baba. Ben ne yapayım? Kaç level kardeşim? Erkek. Kaçta? Uuu, siyah beyaz. Kaç levelsin? Sen de mi erkeksin kız? Belli ki erkek yani. Bir şey yapamadığımıza göre. O da erkek. Erkeklerin hepsi o biçim 90-90. Kuş bende 96. Ona hala öyle. Aynen. Bir şey kesmedim ki manyak gibi durdum. Artistik yapmak gibi olmasın da. Ne açıyorsan da ona göre çıkıyor abi. O kadar Beaver. Hani cayır cayır her yerde bulmam da yani. İlginç. Çıkıyordur garanti. Ben nereye geldim <laughs> o da bilmiyorum. Akrep makrep var burada ya. Ben Beaver'ım ya. Benim sudan uzaklaşmamam lazım. Nerede bizim hanımlar? Sol taraf falan herhalde. Sanki pusula varmış gibi de bakıyorum ama. Şuradan bir yerden çıktım ben ya. Onu bulurum da ben yüksek level bir tane Beaver bulayım ya. Uuu, ne güzel kıvırtıyor. Beaver ne güzel şeysin sen bakayım. Kaç o? Valla bulduğuma şimdi şey yapacağım. 95. Ha işte bunlardı ya. Tabii ya. Tabii ya. Hadi gel gidelim. Geze. Hadi bakayım. Fıtı fıtı fıtı. Salla. Justin Bieber'ın eşi. Sen şimdi bırakırsın bırakırsın takibi. Neme lazım? Doğru yere gidiyorum değil mi? Aynen. Buradan bir yerden çıktık işte. Nereden çıktık bilmiyorum da. Sağ taraftan belki. Dönebiliyor musun? Ya desene 95'im ben, her yerden dönerim. Her yerden olmasa da. Fena değil. Bir yerden aşağı ineceğim ama galiba burasıydı. Az önce çıktım lan. Yalnız var ya şu haritada şöyle aman aman uzun sürede oynamadım ya. Hatta normal olarak hiç oynamadım değil mi ben bu haritayı muhtemelen. Tahmin ediyorum muhtemelen oynamamışımdır. Neyse hayırlısı belki bir gün. Ama yani şuralardan tabama yürüdüğümü hiç hatırlamıyorum. Uçmuşuzdur, uçmuşuzdur böyle bir şeyler bir şeyler. Yemek kabı işareti var.
De ben hiçbir yere yemek koyamıyorum yani bunu. Yapacak bir şey yok. Evet, yeni hanım da hamile. Eski hanım 15-15 kaldı. Diğer taraftan yani pek yapacak bir şey de yok yani burada. Beaver demi koyamadığım için. Öyle kısa geyik bir bölüm olsun diyeyim. Ne diyeyim yani. Beaver dem olaydı iyiydi. Beaver ailesi. Şöyle. Şöyle gel bakayım, sen şöyle yanaş. Heh, heh. Tamamdır. <laughs> Of, 1,5 saat oldu. Neyse, böyle bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like a number.